Başlat.
Hop. Arkadaşlar merhaba. Şimdi size çizgili kaplumbağayı tanıtalım. Su yalağına geldik. Bir önce yalakları gösterir misin? Yalakları göster. Çizgili kaplumbağa. Yalakta bulduk, hemen yakaladık sizlere tanıtmak için. Su kaplumbağası başındaki deriden anlayabilirsiniz ayrıyeten. Orası uzar. Çizgili kaplumbağa. Bu şekilde dişi bir birey. Nereden anladınız derse alt abdominal bölgesi düz.
Şöyle göstereyim.
Erkeklerde bu oval oluyor. İçe göçük. Çünkü dişisinin üstüne çıktığı zaman ki üstüne oturması için bu şekilde erkeklerinki ovaldir. Dişilerde ise düz şeklini alır. Bu güzel bir dişi bir birey. Yetişkin hemen hemen genç. Çok güzel. Bunu şimdi geri salacağız. Videoyu kapatma. Biraz da su yürüyüşümüzü. Aa, bir tane daha var. Hop. Bir tane daha var. Dur o zaman bunu oraya salalım.
Yüzüyor mu? Evet şurada bak, şurada şurada.
Kaç tane var? Aa, çok güzel. O zaman şunu buraya salalım. Gel.
Orası pis gibi ya. Şuraya salsak daha iyi bence sağ.
Ya aynı şeyi yakalamayalım. Gel o zaman temiz. Gel o zaman taze akan yeri de yapalım. O kendisi bulup bulup gider zaten.
Bence dereye salalım ya onu.
Nereye salalım değil mi? Çok mantıklı söyledim, gel.
Aynen.
Benim aklım hani burada bulduk ya, yerini değiştirmemek vardı.
Burada sıkıntı yaşarım.
Bu Mauremys mi? Neydi oluyor?
Ha?
Bu Mauremys mi oluyor?
Aynen.
Mauremys. Dikkati çekme.
<laughs>
İbrahim abi dere var mı? Su. Ya kaplumbağayı dedik yalaktan kurtaralım. Suya bırakalım.
Tam yeri.
Burada yüzülür mü lan?
Yani burada anca yalakta çimdirme olabilir.
Pis ya. Çekiyor musun Hamza?
Dur geliyorum.
Kayıttasın değil mi?
Kayıttayım.
Tamam. Bu şekilde bırakalım.
Hop.
O kendisi gidecektir.
İstiyorsan bir yüzmesini çekelim ya.
Hı hı. Onu bekliyorum şimdi, kendine gelsin, kaçacak o zaten bizden.
Evet.
Hoppa. Ne güzel.
Sola doğru gitti. <laughs> Evet.
Kapatabiliriz.